Ekmek büfesi koyuyor. Nereye? Ümraniye'ye koyuyor. Vatandaşlar daha ucuz ekmek alsınlar diye. Hiç görülmemiş bir tabloyla karşı karşıya kalıyoruz. Vay efendim, burada ucuz ekmek satamazsın. Niçin? İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı bunu yapıyor. E kim yapacak? Onun görevi zaten. Sen veremiyorsun, bırak bari o versin. Türkiye böyle bir tabloyla hiç karşılaşmamıştı. Emin olun. Hayretler içinde, hayretler içindeyim. Ucuz ekmek gidecek ya. Vatandaş ucuz ekmek alacak. Ya senin sevinmen lazım. Yer tahsis etmen lazım. Gelin burada daha ucuz ekmek veriyorsanız ona o imkanı, size her türlü imkanı sağlayacağım demeniz lazım. Engel oluyorlar. Bir dilim ekmeğe savaş açtılar bunlar. Akıl alacak şey mi ya? Bir dilim ekmeğe savaş açıyorsunuz ya. Tam bir ibret tablosu. Ama bunları aşacağız. 3 hafta tam kapanmaya gidiyorlar. Doğru mudur? Doğrudur. Ama kapanma yapmak yeterli mi? Hayır. Dükkanı kapattın. Gündelikçiler var. E nasıl geçinecek bunlar? Şimdi bekliyoruz. Bir sosyal programı Erdoğan'ın açıklamasını bekliyoruz. Fakire fukaraya dışarı çıkma, evinde otur dedin. Güzel, haklısın demen gerekir. İnsanların hayatı her şeyin üstündedir. Ama o insanların beslenmeye ihtiyacı var. Yaşamaya ihtiyacı var. Sosyal programı bekliyoruz. Ve yine bu süre içinde icra takiplerinin tamamının durdurulması lazım. Grup başkan vekillerimiz bir kanun teklifi hazırladılar. Süratli bir şekilde aşağıya indirmek istiyorlar. Ha bunu efendim CHP verdiği için biz kabul etmiyoruz. Siz hazırlayın, getirin, biz destek vereceğiz. Amaç sorunu çözmek.